Hikaye. Bindiğiniz uçağın muhtemelen bir bağımsızlık ihtiyacından ve bol miktarda Avrupa hırsından doğduğunu biliyor muydunuz? Airbus'un hikayesi, onu gökyüzünün devi haline getiren bir yenilik, rekabet ve zorluklar destanıdır. Zaman içinde bu uçuşta bize katılın ve bir avuç vizyonerin Amerikan egemenliğine meydan okumaya nasıl cesaret ettiğini keşfedin. Avrupa adında bir rüya. bin dokuz yüz altmışlara geri dönelim. Havacılık endüstrisine Boeing hakim olmuştu. Avrupalı üreticiler, atomize ve sınırlı kaynaklara sahip olarak hayatta kalmak için mücadele ediyordu. Ancak bazı ileri görüşlü liderler, rekabet etmenin tek yolunun güçleri birleştirmek olduğunu anladılar. Böylece, bin dokuz yüz altmış dokuzda Fransa, Almanya, İngiltere ve daha sonra İspanya'dan şirketlerin oluşturduğu bir konsorsiyum olan Airbus Industrie doğdu. Amaç açıktı, Amerikan Boeing ve Douglas uçaklarıyla rekabet edebilecek bir ticari uçak yaratmak. Karar kolay olmadı. Her ülkenin kendi çıkarları, kendi tasarımları ve kendi hırsları vardı. Müzakereler yoğundu ve çoğu zaman çöküşün eşiğindeydi. Ama sonunda, birleşik ve güçlü bir Avrupa vizyonu galip geldi. A üç yüz, yıldızlara doğru ilk adım. Airbus'un ilk uçağı, orta menzilli rotalar için tasarlanmış, geniş gövdeli, çift motorlu bir uçak olan A üç yüzdü. Cesur bir bahisti, büyük, verimli ve yenilikçi teknolojiye sahip bir uçak. Ancak ilk satışlar yavaştı. Havayolları, bilinmeyen bir üreticiye şüpheli yaklaşıyor ve Boeing'in kanıtlanmış modellerine bağlı kalmayı tercih ediyordu. Ancak Airbus pes etmedi. Şirket, havayollarına daha düşük işletme maliyetleri ve daha iyi performans sunarak A üç yüzün verimliliğine ve güvenilirliğine odaklandı. Yavaş yavaş satışlar artmaya başladı. A üç yüz, mükemmel bir uçak olduğunu kanıtladı ve gelecekteki modellerin önünü açtı. A üç yüz yirmi, teknolojik devrim. bin dokuz yüz seksenler Airbus için çok önemliydi. Şirket, sektöre devrim niteliğinde bir uçak olan tek koridorlu A üç yüz yirmiyi piyasaya sürdü. A üç yüz yirmi, uçuş güvenliğini, verimliliğini ve konforunu artıran bir teknoloji olan Electronic Fly-by-Wire uçuş kontrollerini kullanan ilk ticari uçaktı. A üç yüz yirmi büyük bir başarıydı. Havayolları tarafından hızla benimsendi ve Airbus, Boeing için ciddi bir rakip haline geldi. İki şirket arasındaki rekabet yoğunlaştı ve fiyat savaşına ve bir yenilik yarışına yol açtı. A üç yüz seksen, gökyüzünün devi. yirmi birinci yüzyılda Airbus, dünyanın en büyük yolcu uçağı olan A üç yüz sekseni piyasaya sürerek bir darbe vurdu. A üç yüz seksen cesur bir bahisti, devasa bir uçak, sekiz yüzden fazla yolcu taşıyabiliyor, dünyanın en büyük havalimanlarındaki tıkanıklığı hafifletmek için tasarlanmıştı. A üç yüz seksen etkileyici bir teknolojik başarıydı, ancak aynı zamanda ticari bir zorluktu. Uçağın geliştirilmesi ve işletilmesi çok pahalıydı ve havayolları ona yatırım yapmakta isteksizdi. Sonunda Airbus, E üç yüz seksenin üretimini iki bin yirmi birde durdurmaya karar verdi. Efsane ve gizem, Airbus Boeing'i mi casusluyor? Her büyük şirket gibi, Airbus da söylentilerin ve şehir efsanelerinin konusu olmuştur.
En kalıcı olanlardan biri, Boeing'e karşı endüstriyel casusluk suçlamasıdır. Bazıları, Airbus'un rakibinin planları ve teknolojileri hakkında bilgi edinmek için etik olmayan taktikler kullandığını iddia ediyor. Somut bir şey kanıtlanmamış olsa da, Airbus ve Boeing arasındaki rekabet o kadar yoğun ki, her iki şirketin de bir avantaj elde etmek için her türlü stratejiye başvurabileceğini hayal etmek zor değil. Endüstriyel casusluk efsanesi, Airbus'un hikayesine bir entrika dokunuşu katıyor ve havacılık endüstrisindeki rekabetin şiddetini yansıtıyor. Airbus bugün, küresel bir lider. Günümüzde Airbus, Boeing ile birlikte dünyanın en büyük iki uçak üreticisinden biridir. Şirketin, bölgesel bir uçak olan A iki yüz yirmiden uzun menzilli bir uçak olan A üç yüz elliye kadar geniş bir uçak yelpazesi bulunmaktadır. Airbus uçakları tüm dünyada uçuyor ve her yıl milyonlarca yolcu taşıyor. Airbus aynı zamanda bir inovasyon lideridir. Şirket, gelecekte havacılık endüstrisinde devrim yaratabilecek elektrikli uçaklar ve hidrojenli uçaklar gibi yeni teknolojilerin geliştirilmesine büyük yatırım yapıyor. Son düşünce. Airbus'un hikayesi, vizyon, hırs ve kararlılık bir araya geldiğinde nelerin başarılabileceğinin bir örneğidir. Airbus, Avrupa şirketlerinden oluşan bir konsorsiyum olarak mütevazı başlangıcından bu yana, Amerikan egemenliğine meydan okuyan ve havacılık endüstrisini dönüştüren küresel bir dev haline geldi. Çünkü bazen, basit bir logonun arkasında, çok az kişinin bildiği bir üstesinden gelme, yenilik ve rekabet hikayesi vardır. Airbus'un tarihine yaptığımız bu uçuşu beğendiniz mi? Mitoslara ve markalara abone olun ve hangi markayı analiz etmemizi istediğinizi bize yorum olarak bırakın.